İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden, sürü sürü çığlık çığlık ağlar çekiliyor dalyanlardan. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı.
Orhan Veli Kanık. Orhan Veli'yi tanımayan, bilmeyen var mı? O edebiyata, şiire ilgi duyan herkesin tanıdığı bir şair. Onun bu kadar tanınmasını sağlayan, dilimize pelesenk olan, okurken kendimizden bir parça bulduğumuz şiirleri değil mi? Günlük hayatın karmaşasında yalın anlatımıyla bize sunduğu naif kelimelerini okuyunca hissettiğimiz derin nefes alma hissi mi? Yoksa her okuduğumuzda insanı denize çağıran, insanda maviye koşma duygusu uyandıran o umut dolu dizeleri mi? Onun şiirini her okuyanın kendine göre özel bir sebebi olduğunu düşünüyor, sözü bu noktada şaire bırakıyorum.
Ağlasam sesimi duyar mısınız? Mısralarımda. Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum.
Yaşamı da şiirleri gibi renkli olan Orhan Veli, arkadaşı Muvaffak Sami Onat'a yazdığı mektupta kendisini şöyle özetler. 1914'te doğdum. Bir yaşımda kurbağadan korktum. 2 yaşında gurbete çıktım. 7'sinde mektebe başladım. 9 yaşında okumaya, 10 yaşında yazmaya merak sardım. 13'te Oktay Rıfat'ı, 16'da Melih Cevdet'i tanıdım. 17 yaşında bara gittim, 18'de rakıya başladım. 19'dan sonra avarelik devrim başlar. 20 yaşından sonra da para kazanmasını ve sefalet çekmesini öğrendim. 25'te başımdan bir otomobil kazası geçti. Çok aşık oldum, hiç evlenmedim. Şimdi askerim. İlk şiirlerinde Mehmet Ali Sel imzasını kullanan ve aşk, özlem, çocukluk anıları gibi temaları ele alan Kanık, 1933'te İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümüne kaydoldu. Buradaki öğrenimini yarıda bırakan usta şair, 1935'te bir süre yardımcı öğretmenlik, 1936'da 41'e kadar PTT Genel Müdürlüğü Telgraf İşleri Reisliği Milletler Arası Nizamlar Bürosu'nda memurluk yaptı. Şiirlerinde yerleşik kalıp ve klişeleri yıkan, basit ve sade halk diliyle sıradan insanın güncel yaşamına eğilen Orhan Veli, arkadaşları Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat ile Garip akımını kurdu. Aynı tarzda şiirler yazan Kanık, Anday ve Rıfat bu tarzlarının garip bulunması üzerine ortaya koydukları yeni şiir anlayışına garip adını verdiler.
İşte o vakit iki arkadaşımla beraber şiirde o güne kadar yapılmamış bir şey denemeye kalktık. Yaptık daha doğrusu Oktay Rıfat ve Orhan Veli ile beraber.
Evet.
40 denmesinin nedeni, o şiirler biraz daha önce yazılmıştır. 40 denmesinin nedeni Garip adlı şiir kitabın çıkmasından ötürüdür. O şiirlerimiz o kadar alaya alındı ki kitabın adını ondan Garip koyduk. Ha, ne garip şeyler bunlar diye. Hiç kimse bunların şiir olduğunu kabul etmedi.
Bu yeni dönem şiir anlayışı önce yıkıcı, ardından oldukça yapıcı oldu. Eskiye ait olan her şey atıldı. Söz sanatları, eski sözcükler, şairanelik bir yana bırakıldı. Edebiyatı edebiyat yapmaktan kurtaracaklardı. Yeni bir zevk ortaya çıkarabilmek için eski olan her şeyden uzak duran Orhan Veli, hece ve aruz ölçülerini kullanmayı reddetti. Kafiyeyi ilkel, mecaz, teşbih, mübalağa gibi edebi sanatları gereksiz bulduğunu açıkladı. Yalın bir anlatımı benimseyerek şiir dilini konuşma diline olabildiğince yaklaştırdı. 1941 yılında arkadaşlarıyla birlikte çıkardıkları Garip adlı şiir kitabında bu fikirlerinin örnekleri olan şiirleri yayınlandı ve Garip akımının doğmasına sebep oldu.
Ne var ki yolculukta her sefer ağlatır beni. Ben ki yalnızım bu dünyada. Bir sabah kızıllığında yola çıkarım uzun köprüden. Yaylanın atları şıngır mıngır. Arabacım 14 yaşında. Dizi dizime değen bir tazenin çarşaflı ama hafif meşrep. Gönlüm şen olmalı değil mi? Nerede? Söyleyin ne var bu yolculukta? Sonra gider ayak.
Garip şiirinin etkisi altında yalnızca okurlar değil, tüm şairler de kaldı. Böylece Orhan Veli yıldızlaştı. Yenilik hareketi büyüdü. 1940-54 yılları arasında ikinci yeni sahneye çıkana kadar etkin bir sanat akımı oldu. 1940 ve 50 yılları arasında Cumhuriyet dönemi şiirinde büyük etki bırakan Garip şiiri, Türk şiirinde bir mihenk taşı kabul edilir. Orhan Veli'yi adeta roman kahramanı yapan şiirin halklaştırılması, sıradan insanın hikayesinin çok kısa, çok yalın yazılmasıdır. O sıradan insanın bastırılmış sorunlarını değişik yaklaşım ve anlatımlarla anlattı. Yeni bir edebiyat beğenisi yarattı. Şiirde aşk, sevda, özlem gibi klişe kuralların dışında kalacak nasır, cımbız, atom bombası, sol el, sokak kedisi, ciğercinin kedisi, Süleyman Efendi, Montör Sabri, şoförün karısı, Süheyla, Eleni, Melahat, Dalgacı Mahmut, Halime, Vesikalı Yar, Altın Dişli Sicilyalı Balıkçı gibi kişi ve nesneleri dizelerine taşıdı. Hadi ne duruyorsun? At kendini denize diyecek kadar cesur, kürek ol, yelken ol, dümen ol diyecek kadar tutkulu, İstanbul sevdalısı Orhan Veli çok sevildi. Şiirleri çok örnek alındı. Orhan Veli Kanık geçirdiği beyin kanaması sebebiyle 14 Kasım 1950'de Cerrahpaşa Hastanesi'nde vefat etti ve Aşiyan Mezarlığı'na defnedildi.
Biliyorum, kolay değil yaşamak. Gönül verip türkü söylemek yar üstüne. Yıldız ışığında dolaşıp geceleri, gündüzleri gün ışığında ısınmak. Şöyle bir fırsat bulup yarım gün yan gelebilmek Çamlıca Tepesi'ne. Bin türlü mavi akar boğazdan. Her şeyi unutabilmek maviler içinde. Biliyorum kolay değil yaşamak. Ama işte bir ölünün hala yatağı sıcak. Birinin saati işliyor kolunda. Yaşamak kolay değil ya kardeşler. Ölmek de değil. Kolay değil bu dünyadan ayrılmak. Yaşamak başlığıyla yazdığı şiirin aksine 36 yıl gibi çok genç yaşta ölümle karşılaşmasaydı kim bilir daha ne güzel şiirler yazacaktı. Ruhu şad olsun. Videomuzu beğenmeyi, edebiyat, yazar ve şairler hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.